Uzaktan seviyorum seni, kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne yüzüne dokunamadan, sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni, elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden, şu üç günlük sevdalara inat, serserice değil, adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan da seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşı silmeden, En çılgın kahkahalarına ortak olmadan, En sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan, Öyle uzaktan da seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, Üzmeden, ağlatmadan, uzaktan da seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni, sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimeleri masum beyaz bir kağıtta seviyorum.